9. sınıf Edebiyat MEB ders kitabı çözümleriyle devam ediyoruz gençlerim. Sayfa 38'e kadar geldik. Bugün çok fazla konu işleyeceğiz. Sayfaları böyle bitireceğiz. Neden önemli bu ders kitabı çözümlerimiz? Çünkü birinci yazılınız yaklaşıyor ve bu yazılıda daha çok buralardan gelecek. MEB ders kitabından sorular gelecek. O yüzden ben de satır satır çözüyorum. Kitabınızı açıp cevapları mutlaka yazmanızı istiyorum. Bunun dışında maarif modeli biliyorsunuz ki konuşuyoruz şu anda. Ama benden başka neler istiyorsanız bu videonun altına yazarsanız ben de hemen çekmiş olurum. O zaman hız kesmeden başlayalım. Bir önceki dersimizde nerede kalmıştık? 38'in aslında ikinci örneğinde kalmıştık hatırlarsanız. Sayfa 38. Bugün o örneği yapacağız. Ardından da sayfa 39'la devam etmiş olacağız. Evet, konuya başlarken cevaplarınızı veriyorum şu anda. İkinci örnekteyiz artık. Verilen görseli inceleyiniz demiş. Burada cevapta ne diyeceksiniz? Görseller çevre kirliliğinin çeşitli boyutlarını göstermektedir. Aslında çevre kirliliğinde neler oluyor bunu görüyoruz. Denizlerdeki atıklar, fabrika dumanları ve araç egzozlarından çıkan gazları görüyoruz ve bunların çevreye ciddi zararlar verdiğini görüyoruz gençler, değil mi? Çevreye nasıl zararlar veriyor? Bunu da görmüş oluyorsunuz. 1B'ye baktığınızda, 1B'nin cevaplarına baktığınızda görsellerden hareketle giriş cümleleri verilen paragrafı kendi görüşleriniz doğrultusunda tamamlayınız demiş. Cevabımız ne olacak? Dünyamızın en önemli sorunu bence çevre kirliliğidir. Çevre kirliliğini ortadan kaldırmak için yapılması gerekenlerden ilki geri dönüşümü teşvik etmek ve plastik kullanımını azaltmaktır. Gerçekten öyle değil mi? Plastik kullanımını ne kadar çok artırırsanız çevreye o kadar zarar verirsiniz. Bunun için ne yapmalısınız? Geri dönüşümü teşvik etmelisiniz gençlerim. Diğer bir çözüm ise fabrikalarda çevre dostu teknolojiler kullanarak aslında hava kirliliğini de azaltmaktır. Yani fabrikalarda çevre dostu teknolojilerin kullanılması da oldukça önemlidir diyoruz. 2. Yazdığınız paragrafı düzenleyip sınıfta okuyunuz. Sizce arkadaşlarınızın yazdığı önerilerle sizin yazdığınız öneriler arasındaki benzerlik ve farklılıkların gerekçeleri neler olabilir söyleyiniz demiş. Hemen bakalım cevabımız. Benzerlikler genellikle çevreyi koruma yolları üzerine olurken farklılıklar bireysel ve toplumsal düzeyde alınacak tedbirler konusunda ortaya çıkabilir. Örneğin bazıları kişisel sorumluluklar, bazıları ise devlet politikalarına odaklanabilir. Yani benim burada çözüm önerim ne olabilir diyeceksiniz. Ya kişisel sorumluluklar ya da ne olacak? Artık devlet politikalarına odaklanmak olacak gençler. Peki artık sayfa 39'dayız. 9. sınıf MEB yayınları dedik. Sayfa 39 okuma öncesi. Şimdi okuma öncesinde 1A aşağıdaki metinleri okuyunuz demişler. Ne diyorsunuz 1B'de? Bayrak ve Anadolu'yu dinlemek metinlerini aynı vurgu ve tonlamayla mı okudunuz? Gerekçeleriyle söyleyiniz. Cevap hayır. Bu iki metin farklı tonlamalarla okunmalıdır. Bayrak metni coşkulu ve duygusal bir şekilde okunmalı. Çünkü milli duygulara hitap eden bir şiirdir. Anadolu'yu dinlemek metni ise daha sakin ve düşünceli bir tonlamayla okunmalıdır. Çünkü daha derin ve felsefi bir anlatım sunmaktadır diyoruz gençler. Peki 2A'dayız artık. Picasso'nun Hatları adlı denemenin başlığından ve yanındaki görselden hareketle denemenin içeriği hakkındaki tahminlerinizi yazınız demiş. Tahminimizi hemen söyleyelim. Deneme Picasso'nun çizimlerinde kullanılan Hatların sanatındaki yerini ve bu hatların sanatsal anlamlarını anlatıyor olabilir. Picasso'nun sanatta kullandığı çizgilerin geleneksel sanatla modern sanat arasındaki bağları ve bu çizgilerin kültürel etkileri ne yapılabilir? İncelenebilir. Peki 2B'de Picasso'nun Hatları adlı denemeyi okuduktan sonra denemenin içeriği hakkındaki bölümünü doldurunuz. Tahminlerinizin denemenin içeriğiyle örtüşen yönlerini söyleyiniz demiş. Hemen bakalım. Denemenin içeriği neymiş, buna bakıyoruz. Deneme Picasso'nun eserlerinde kullandığı çizgilerin geleneksel sanatla modern sanat arasındaki ilişkisini ele alıyor. Yani geleneksel sanatta neler var, modern sanatta neler var, bunları görmüş oluyoruz. Yazar Picasso'nun hat sanatını ve geleneksel teknikleri nasıl kendi eserlerine uyarladığını ve bu hatların modern sanattaki yerini ne yapıyor gençlerim? İncelemiş oluyor. Bunu tam olarak net bir şekilde inceliyor. Peki tahminlerimin örtüşen yönleri, tahmin ettiğim gibi deneme Picasso'nun çizgilerinin sanattaki anlamı ve bu çizgilerin modern sanat üzerindeki etkisi üzerine odaklanmıştır diyeceksiniz. Ayrıca geleneksel hat sanatının modern sanatla nasıl bağdaştırıldığını da ele alıyor. Yani geleneksel hat sanatıyla modern sanatı nasıl birleştirebilirsiniz? Bunu da görmüş oluyorsunuz. Peki şimdi yine sayfa 42, 43 ve 44'ü yapacağız. Okuma sonrası söz varlığımızın cevaplarını bir görmüş olacağız. Sayfa 42 dediğimizde okuma sonrası söz varlığımız 1. Okuduğunuz Picasso'nun Hatları adlı denemede geçen bazı kelimelerin sözlük anlamları verilmiştir. Cümlelerin bağlamlarından hareketle bu kelimelerin metinde hangi anlamda kullanıldığını belirleyip örnekteki gibi işaretleyiniz demiş. Şimdi cevap 1, kelime, sözlük anlamı, bir de metinde geçtiği cümle. Yani aslında bize bu şekilde sorular gelebilir. Buna dikkat edin. Hatta MEB bir tane örnek yayınlamış. Ben size örnek yazılılar da hazırladım. Bu arada şuna çok dikkat edin gençler. Benim verdiğim yazılı kağıtları aynen yazılıda çıkıyor. Ha. Ona göre kanalda yatın uyuyun. Ben nasıl, ne zaman atıyorum hemen onları alıp böyle defterinize, kitabınıza bir yerlere yazmanız gerekiyor. Bir bakmışsınız aynı kağıt çıkmış. Evet. Şimdi kelime sözlük anlamı dedik. Bir de metinde geçtiği cümle. Şimdi kanaat. Kanaat ne demek? Görüş demek. Hani şey dersiniz ya, bu konuda benim kanaatim bu. Yani aslında bu konudaki benim fikrim, benim düşüncem, benim görüşüm bu demek istiyorsunuz gençler. Metinde geçtiği cümle nedir? Böyle bir kanaate varıyor. Yani böyle bir görüşe varıyor demek istiyorsunuz. İkincisi kültür. Tarihsel toplumsal gelişme süreci içinde yaratılan maddi ve manevi değerlerin bütünüdür. Yani kültür bu demek. Aslında yaratılan maddi ve manevi değerlerin bütünüdür. Peki bakalım, o resimler kullanılan malzemelerin cinsi, mahiyeti ne olursa olsun Batı kültürünün temsil ettiği bir algılamanın, bir kavrayışın yansımasını gösterir diyorsunuz. İkincisi özgü. Mesela şey dersiniz ya, bu sana özgü ya, bu davranış biçimi sana özgü. Şunu diyorsunuz aslında, birine veya bir şeye ait olan demek. Yani özel demek. Kime ait onu görmüş oluyorsunuz. Kime özgü, bunu görüyorsunuz. Peki metinde geçtiği cümle ne? Picasso acaba gerçekten bizim hat sanatımızın etkisi altında mı kaldı?
Da o resimleri yaptı, yoksa hat sanatını bir malzeme olarak kullanarak kendine özgü bir niyetini gerçekleştirmek mi istedi? Yani bu niyeti kendine özgü müydü, değil mi? Bunu vermeye çalışmışız gençler. Peki ikiye bakalım. Okuduğunuz Picasso'nun Hatları adlı denemede geçen İslam, İslami, hat ve hattat kelimelerinin güncel yazım şekillerini TDK Güncel Sözlük'ten kontrol ediniz. Bu sözcüklerin metnin anlamındaki yazımı ile güncel yazımı arasındaki farklarını belirleyiniz. Farklarının gerekçelerini söyleyiniz. Bakın böyle sorular gelebilir. Sözlük bilgimiz, aslında kelime bilgimiz ÖSYM İçinde çok önemli, MEB içinde çok önemli, yazılılarda da çok çok önemli. Peki ne demişiz? Hemen bir bakalım. Cevap TDK Güncel Türkçe Sözlüğe göre İslam, değil mi böyle? Ya da İslam, İslami, İslami şeklinde. Hal, hal, hatta, hatta şeklinde. Şimdi farklılık gerekçesi ne? Yani bu şekilde mesela düzeltme işaretinin o şapkada diyoruz ya gelmesinin nedeni ne? Farklılık gerekçesi şu. Arapça kökenli kelimelerdeki uzun ünlüler sadeleştirilmiş ve yazım dili sadeleştirilmiştir aslında. Yani o uzun ünlülerin sadeleştirildiğini ve yazım dilinin sadeleştirildiğini görmüş oluyorsunuz gençler. 3. Aşağıdaki cümlelerde virgüllerin kullanılma yerlerini Türk Dil Kurumu'nun genel A sayfasındaki virgülün kullanımı kuralları ile karşılaştırınız. Bu karşılaştırmanın sonucunda virgülün güncel kullanımı ile ilgili bu metindeki kullanımı arasındaki farkları ve gerekçeleri yazınız. Şimdi virgül bizim yazılımızda da gelecek. Biz virgülü her zaman kullanacağız ve eğer ki siz noktalama işaretlerini kullanmazsanız bu da bir sorun, tamam mı? Mutlaka kullanmak zorundayız. Şimdi sayfa 43'ün cevaplarına bakalım. Cümlelerin virgül kullanımı ile ilgili farklar ve gerekçeleri diyoruz. Birinci cümle, sonunda da Picasso'nun eserlerinden daha farklı bir eser ortaya çıkmış olmaz demişiz. Şimdi fark ve gerekçe, güncel kurallara göre sonunda da ifadesinden sonra virgül kullanılmaz. Neden? Çünkü burada virgül anlamı bölmek yerine cümlenin akışını bozar ki zaten burada bir bağlaç var. Biz bağlaçtan sonra virgül koyamayız gençler, tamam mı? D bağlacı, ki bağlacı, hatta bağlacı. Fark etmez, herhangi bir bağlaçtan sonra asla virgül koyamıyoruz. O yüzden burada da bu bağlaçtan sonra virgül işaretini kullanmak yanlış olacaktır. İkinci cümleye bakalım. Picasso İslam hatlarını resmine malzeme olarak seçerken kendi resim kültürünün, resim geleneğinin özüne sadık kalmıştır, değil mi? Yani o öze sadık kalıyor. Fark ve gerekçeye bakalım. Picasso özne olduğundan sonra virgül kullanılabilir. Ancak cümlede başka virgüllerde kullanıldığı için burada virgül yerine noktalı virgül tercih edilebilir, değil mi? Şimdi bizim özne virgülümüz var. Eğer ki bizim yüklem ile öznemiz arasında böyle bir sürü bir sürü ifade varsa oraya hemen bir virgül koyacağız. Dolayısıyla Picasso'nuz özne ise oraya virgül kullanılabilir. Ancak cümlede başka virgüller de varsa, hani çok fazla virgül olduğu zaman oraya hemen bir noktalı virgül koymuş olmamız daha doğru olabilir.
Ayrıca seçerken zarf olduğundan sonra virgül getirilmemelidir. Bakın şuradaki zarf fiilden sonra kesinlikle virgül getirilmemelidir. Bizim şöyle bir kuralımız var. Cümlede bir tane zarf fiiliniz varsa kesinlikle ilkinden sonra virgül getiremiyorsunuz. Ama iki tane zarf fiil varsa ilkinden sonra virgül koyabilirsiniz. Herhangi bir problem olmaz gençlerim, tamam mı? Devam ediyorum. Resim kültürünün, resim geleneğinin ifadeleri arasında virgül günümüzde de doğrudur. Aynen öyle. Peki üçüncü cümleye bakalım. O malzeme aynı zamanda kendini meydana getiren kaynaktan yoksun bırakılırsa, yani o malzemeyi meydana getiren ruhtan soyutlanırsa, o malzemeyi kullanarak varılmak istenen sonuç elde edilemeyecektir demiş. Şimdi fark ve gerekçeye bakalım. O malzeme özne olduğu için virgül doğru kullanılmıştır. Niye? Çünkü özne virgülü ya, hani bizim yüklemimiz ile öznemiz arasında bir sürü bir sürü ifade varsa özneden hemen sonra çat virgülü yapıştırıyorsunuz, tamam mı? Ancak soyutlanırsa gibi şart bildiren ekten sonra virgül kullanılmaz. Bu tür eklerden sonra virgül getirilmesi akışı kesinlikle bozuyor diyebiliriz. Peki metnimizi anlayalım hemen. Soru 1. Okuduğunuz Picasso'nun Hatları adlı denemeye göre Picasso hat sanatını eserlerinde nasıl kullanmıştır? Cevap: Picasso İslami harfleri hatırlatan bazı çizimler yapmış ancak bunları geleneksel formunda değil kendi sanat anlayışıyla yeniden yorumlamıştır. Yani aslında özgün, zaten dedik ya hani burada da Picasso özgündür diye, bunu da görmüş oluyoruz. Kendi özgünlüğünü, kendi sanat anlayışını, kendi fikirlerini yeniden yorumladığını görüyorsunuz. Soru 2. Oysa malzeme olarak kullanılan bir gelenek sadece bir malzeme olarak kalır. O malzeme aynı zamanda kendini meydana getiren kaynaktan yoksun bırakılırsa, yani o malzemeyi meydana getiren ruhtan soyutlanırsa, o malzemeyi kullanarak varılmak istenen sonuç elde edilemeyecektir. Cümlelerinden hareketle geleneğin sanat eserlerinde nasıl kullanılması gerektiği hakkındaki düşüncelerinizi söyleyiniz. Ne dersiniz gençler? Geleneksel bir malzemenin sanat eserlerinde kullanılması o malzemenin kökündeki ruha sadık kalınarak yapılmalıdır. Bu sayede eser derinlik ve anlam kazanır diyoruz. Yani aslında aslına sadık kalmak çok önemli. Çünkü o derinliği bu şekilde sağlayabiliyoruz. Peki soru 3'teyiz artık. Picasso adı geçen hatları kendi kültürünün süzgecinden, kendi kavrayışının eleğinden geçirerek yeniden anlamlandırmıştır. Cümlesi güzel sanatların hangi özelliklerini vurgulamaktadır? Hadi bir bakalım. Cevap: bu cümle güzel sanatların malzemeyi orijinalinden farklı bir şekilde sanatçının yorumuyla yeniden anlamlandırarak kullanması gerektiğini vurgulanmaktadır. Sanat taklit değil, özgün yorum olmalıdır. Yani birilerini taklit ederek bir yere varamazsınız diyor. Özgün bir yoruma ihtiyacınız vardır diyor gençler. Soru 4'teyiz artık. Okuduğunuz metinde geçen düşünceyi geliştirme yollarını tanık gösterme, tanımlama, karşılaştırma bulunuz. Bunları metne olan katkısını yazınız. Önce bir bunları konuşalım mı? Mesela tanık gösterme ne demek? Tanık gösterme bir metinde bir kişinin, mesela önemli bir yazar olabilir, önemli bir düşünür olabilir, onun sözünü vermek demektir. Tamam mı? Böyle tırnak içinde genellikle verirsiniz. Başka ne dedik? Tanımlama dedik. Tanımlama nedir hocam?
Tanımlama bir paragrafta da görüyorsunuz bunu daha çok. Bu nedir sorusuna cevap vermek demektir. Mesela insan nedir? İnsan iki ayaklı düşünen bir canlıdır. Yani diğerlerinden de ayırt edici noktayı da vermelisiniz, tamam mı? Tanımlamada o ayırt edici noktada verilir. Başka ne sormuşuz? Karşılaştırma. Size şöyle bir ipucu vereyim gençlerim. Karşılaştırma soruyorsa size yapacağınız şey ne biliyor musunuz? En, pek, daha ve çok. Bu kelimeleri bir paragrafın içerisinde gördüğünüz anda karşılaştırma vardır. Ya da dahayı da daha, daha çok görürsünüz. Mesela dedim ki benden daha güzel konuştu dedim. Bakın karşılaştırma yapıyorum. Kendi konuşmamla onu kıyaslıyorum aslında, değil mi? Ya da sınıfın en başarılı öğrencisi Merve'ydi dedim. Bakın diğer öğrencilerle Merve'yi karşılaştırdım. Direkt bir kıyasa gitmiş oldum diyorsunuz gençler. Dolayısıyla paragraflarda buna dikkat edeceğiz, tamam mı? Şimdi hadi bakalım. Örnekleme demişiz. Söz gelişi bir Sezai Karakoç'un, bir Erdem Beyazıt'ın, bir Cahit Zarifoğlu'nun. Bakın bu örneklemedir. Ben söz gelimi Erdem Beyazıt'ı, Sezai Karakoç'u, Cahit Zarifoğlu'nu size örnek olarak verdim. Bunun adı ne oluyor? Örneklendirme oluyor. Peki karşılaştırma ne olur hocam dedim. Az önce söylemiştim. Biz karşılaştırmada daha çok ne göreceğiz? En, pek, daha ve çok sözcüklerini göreceğiz. Bunları gördükçe evet bu karşılaştırma dersiniz. Mesela Picasso'nun yaptığı resim, ama bunları görmeden iki şeyi de kıyasa gidebilirsiniz, tamam mı? Picasso'nun yaptığı resimler ile gazel ve kaside yazmaya çalışan şairlerin eserleri. Bakın karşılaştırma yapıyorum. Picasso'nun yaptığı resimler ile gazel ve kaside yazmaya çalışan şairlerin eserlerini kıyasa gitmiş oldum gençler. Bu düşünceyi geliştirme yolları metnin savunduğu fikirlerin daha anlaşılır olmasını sağlar ve okuyucunun konuyu kavramasını da ne yapar? Kolaylaştırır diyoruz. Peki sayfa 44'ün cevaplarına geçelim. Metinde geçen ve ana fikri destekleyen yardımcı fikirleri bulunuz. Şimdi yardımcı fikirler de bizim için önemli. Nedir ana fikir? Verilmek istenen mesajdır. Yardımcı fikir nedir? Ana fikrin etrafındaki diğer küçük küçük mesajlardır, tamam mı? Şimdi yardımcı fikirler dedim. Picasso resimlerinde hat sanatını kullanırken İslami bir niyet taşımamaktadır. Bu artık bizim yardımcı fikrimiz oldu. Yazar Picasso'nun resimlerini görmemiş ancak söyleyecekleri için o resimleri görmeye gerek duymaktadır. Yine yardımcı fikir oldu. Son yıllarda bazı sanatçılar gazel ve kaside gibi başlıklar altında şiirler yazmakta. Ancak bu şiirler biçimsel olarak benzese de içerik olarak farklıdır. Bu da yine yardımcı fikir oldu. Bazı edebiyatçılar eski edebiyatımızdan nasıl yararlanacaklarını aramaktadır. Bu da yine yardımcı fikir olmuş oldu. Soru 5'e geçtim. Belirlediğiniz yardımcı fikirlerden yararlanarak denemenin konusunu, ana fikrini ve yazılış amacını yazınız demiş. Bakın böyle bir soru yazılınızda da gelebilir. Aman dikkat. Metnin konusu neymiş? Picasso'nun İslami hat sanatından yola çıkarak yaptığı tabloların ne kadar İslami olduğu ve bir sanat eserine İslami denebilmesi için gerekli koşulların tartışılması. Yani konu ne demek aslında? Ne anlatıyor? Size bir metin verdi ve o metinde ne anlatıyor sorusuna cevap aldığınız zaman gençlerim bu artık metnin konusu olur. Tamam mı?
Metnin ana fikri nedir artık? Ana fikirde verilmek istenen mesajdır. İşte bir sanat eseri geleneğin ruhunu anlamadan sadece yüzeysel bir şekilde kullanırsa o geleneği temsil edemez. Bakın bu da bir ana fikir. Yani bana vermek istediği mesaj. Peki yazılış amacı ne? Picasso'nun resimlerinin İslami olarak değerlendirilmesini eleştirmek ve gerçek anlamda bir sanat eserine İslami demenin ne anlama geldiğini de anlatmak. Yazılış amacı da bu olmuş oldu. Peki soru 6. Picasso'nun Hatları ve Sanat adlı metinlerden alınan bölümleri okuyunuz demişiz. Cevap, hemen yazın bakalım kitaplarınıza. Kitaplar şöyle değil mi yazılıyor. Bu metinlerde geleneğin basit bir şekilde taklit edilemeyeceği, sanatın özüne sadık kalarak gelenekten yararlanılması gerektiği vurgulanmaktadır. Bakın diyoruz ki gelenek basit bir şekilde taklit edilemez, sanatın özüne sadık kalınarak ne yapılır artık? Gelenekten yararlanılır. Gelenek sadece bir malzeme olarak kullanılamaz, onu anlamak ve yorumlamak gerekir. Faruk Nafiz Çamlıbel'in şiirinde de Anadolu'nun derin kültürel ve sanatsal ruhu anlatılmaktadır diyoruz. Soru 6 B kısmı. Okuduğunuz bölümlerden hareketle Rasim Özdenören ve Faruk Nafiz Çamlıbel'in sanata bakışındaki benzerlik ve farklılıkları yazınız. Yani Rasim Özdenören ile Faruk Nafiz'i aslında karşılaştırıyoruz burada, değil mi? Cevabımıza hemen bakalım. Her iki yazar da geleneğe sahip çıkmanın önemini vurgular. Yani geleneğe neden sahip çıkmalıyızın önemini vurgular. Ancak Özdenören'in Rasim Özdenören önemli sanatçı. Bu arada üniversite sınavında da böyle soru gelme potansiyeli yüksek. Metni daha çok akılcı ve mantıksal bir yaklaşımı benimserken Faruk Nafiz Çamlıbel duygusal bir anlatımla şiirsel bir yaklaşım sergilemektedir. Yani aslında Faruk Nafiz'de biraz daha o şiirselliği görmüş oluyoruz. Özdenören geleneği düşünsel bir düzlemde değerlendirirken Çamlıbel geleneksel duyguları yansıtarak sanatını ortaya koymaktadır diyoruz gençler. Peki şimdi sayfa 45'teyiz. Bir sanatçıyı tanıyalım. Neden? Çünkü yazar, eser çok önemli değil mi? Şimdi nasıl gelir? Yazarın eseri gelir. Yazarın genel özellikleri gelebilir. O yüzden biz böyle hepsini bilmek durumundayız. Benim gözümden Rasim Özdenören diyeyim. Hadi bakalım. Sorunuzdaki görsele dayanarak iki metin arasındaki bağlamı bir yorumlayalım diyoruz gençler. Birinci metine hemen bir bakalım. Bu metinde gelenekten yararlanmanın yüzeysel olamayacağı, geleneğin ruhunu anlamanın önemli olduğu vurgulanmaktadır. Bakın, gelenek önemli diyor. Zaten Rasim Özdenören'de de onu görürsünüz. Özdenören'in sanat anlayışında aynı vurgu bulunmaktadır. Picasso'nun Hatları adlı denemede de gelenekten yararlanmanın basit bir şekilde taklit değil, o geleneğin ruhuna uygun şekilde olması gerektiği işlenmektedir. Aslında Picasso'nun eseriyle Özdenören çok örtüşüyor, değil mi? Özdenören'in eserlerindeki bu derinlikte bir sanat anlayışını görebiliriz. Sanatçının kendi kültürel köklerinden yola çıkarak özgün eserler üretmeleri gerektiği düşüncesi Özdenören'e ait olabilir. O zaman Size böyle Rasim Özdenören'le ilgili bir soru sorulduğunda diyeceksiniz ki sanatçının kendi köklerinden geleneğe ve özgün eserlere yönelen bir anlatımı vardır diyeceksiniz gençler. Tamam mı? Bunu demeniz zaten soruyu çözmenizi sağlayacak. Peki ikinci metinde artık Namık Kemal'e geçiyoruz. Bu metin Namık Kemal ve benzeri sanatçılardan bahsederken ulusun kendi kültürel değerlerine sadık kalmasının önemini vurgulamaktadır. Çünkü zaten Namık Kemal kimdir? Vatan şairidir. Ben size kartlarda da göstermiştim. Şu edebiyat kartlarımız var ya. Burada Namık Kemal'i konuşmuştuk değil mi? Bu hatta şöyle, tabii çok kart olduğu için hızlıca bulabilirsem de göstereyim. Namık Kemal vatan şairi gençler. Ve hak, hukuk, adalet değil mi? Bu temaları daha çok işleyen bir sanatçı Namık Kemal. Ve Namık Kemal dediğiniz zaman Hürriyet Kasidesi çok önemli. Eskiyi aslında ne yapıyor? Tabii çok kart var. Ben size daha sonra da gösterebilirim. Aslında şekil olarak eski ama içerik olarak yeni eserlerde üreten bir sanatçı Namık Kemal. Bakın bu metin Namık Kemal ve benzeri sanatçılardan bahsederken ulusun kendi kültürel değerlerine sadık kalmasının önemini vurgulamaktadır. Yani kendi kültürel değerlerine ne kadar sadık kalıyor? Bu da Rasim Özdenören'in milli kimlik ve geleneğe verdiği önemi yansıtır. Yani milli kimlik ne kadar önemli diyor. Özdenören de kendi sanat anlayışına benzer şekilde bir ulusun kendi değerlerine sahip çıkmasının sanat ve edebiyat açısından ne kadar önemli olduğuna vurgu yapmaktadır. Yani sanat ve edebiyata neden önem vermeliyiz? Her iki metin de Rasim Özdenören'in sanat anlayışına uyum sağlıyor çünkü geleneğe sahip çıkalım diyor. Her iki metinde de geleneğe sadık kalarak özgün eser üretme fikri işleniyor gençlerim. Peki sayfa 46. Ders içi çalışma cevapları. Hadi bakalım, hadi hadi daha fazla yapalım diyorum. Aşağıdaki düz yazı türlerine ait bazı özellikler verilmiştir. Bu özelliklerden Picasso'nun Hatları adlı denemede bulunanları işaretleyin. Hemen bir kitabınıza işaretler misiniz gençlerim? Duygu ve düşünceler kesin sonuçlara varmaksızın aktarılır. Aynen öyle, tik attınız. Metinde nesnel ifadeler ağırlıktadır. Hayır, buna tik atmadık, daha öznellik var. Duygu düşünceler iddiasız bir şekilde açıklanır. İnsanı yakından ilgilendiren bir konu işlenir. Aynen öyle, bu da özelliklerinde. Gözlem ve deneyimden yararlanılır. Anlatılanları kanıtlama zorunluluğu yoktur. Bireysel keşiflerle okurda bir takım etkiler bırakır. Tik attınız. Anlatımda içten ve samimi bir anlatım tercih edilir. Tik attınız. Bilgi vermek, diğerlerine atmadınız. İşaretlediğiniz bilgilerden hareketle deneme türünün özellikleri hakkında çıkarımlarda bulununuz demişiz. Hadi bir bakalım. Denemelerde yazar duygularını ve düşüncelerini kesin bir sonuca bağlamadan içten bir anlatımla dile getirir. Evet, yani kesin sonuç yok. Daha içtenlik var değil mi denemelerde? Bilimsel kanıtlara dayanmadan kendi gözlemlerini ve deneyimlerini okura samimi bir şekilde aktarır. Denemede kesinlikle kanıtlama amacımız yok. Bilimsel bir kanıta dayanmıyoruz. Samimi bir şekilde kendi gözlemlerimizi okura aktarıyoruz gençler. Amaç bilgi vermekten çok okuyucuda bir etki bıraktırmaktır. Tamam mı? Bir etki bırakıyoruz ve okuyucuyu düşünmeye sevk ediyoruz artık.
Peki sayfa 48 ders içi çalışma cevaplarım. Issız bir adada yapayalnız yaşamak zorunda kalsaydınız hangi romanları yanınıza alıp götürürdünüz sorusuna siz nasıl bir yanıt verirdiniz? Bir gerekçe istiyoruz tabii ki. Cevap ne diyoruz? Issız bir adada yaşamak zorunda kalsam Robinson Crusoe, Sefiller ve Don Quixote gibi klasik romanları yanıma alırdım diyorum gençler. Bu romanlar önemli çünkü. Robinson Crusoe ıssız bir adada çünkü hayatta kalma mücadelesini anlattığı için böyle bir durumda bana rehber olabilir, değil mi? Motivasyon sağlar. Sefillere baktığımızda insanlık, adalet ve merhamet temalarını işlediği için bana zor zamanlarda umut ve moral verebilir Sefiller. Yine Don Quixote hayal gücünü ve macerayı ön planda tutarak yalnızlık anlarında zihinsel olarak ayakta kalmamızı da sağlar, değil mi? Dolayısıyla bu romanlar hayatta kalma becerilerimizi de burada biraz daha desteklemiş olur diyoruz. Sayfa 49 ders içi çalışma cevaplarındayız. Toplum ve kitap ilişkisi hakkındaki görüşlerim demişiz. Toplum zorluklar karşısında bilgiye ve rehberliğe ihtiyaç duyar. Bu nedenle kitaplar her zaman önemli bir yere sahiptir, değil mi? Yani insanlar hayatta kalmak için ne yaparlar gençler? Gerekli araçları seçerken aynı zamanda zihinlerini geliştirmek ve yalnızlıklarını hafifletmek de isterler. Bu yüzden ne yapacaklar? Kitaplara başvurmuş olacaklar. Toplumun her kesimine hitap eden bilgi kaynakları çünkü kitaplar ve toplumun aslında kültürel gelişimini de ne yapıyor? Desteklemiş oluyor diyoruz. Peki yazarın düşüncelerine katılıyor musunuz? Yazarın acı karamsarlık içeren romanların gereksiz olduğu yönündeki görüşlerine ben kısmen katılıyorum. Çünkü biraz daha insanı motive etmesi gerekiyor, değil mi? Ve edebiyatın görevi yalnızca hayatın zorluklarını yansıtmak değil, aynı zamanda insanı hayata bağlayan ve onu güzelleştiren duyguları da aktarmaktır. Ancak hayatın tüm yönlerini edebiyatın içine katmanın gerçekçilik açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Edebiyat insanı hem düşündürmeli hem de insanın ruhunu beslemelidir diyorum gençler. Sanat metinlerinin özelliklerine baktığımızda sanat metinleri öğretmek amacıyla yazılmayan fakat okuyucuya farklı bir bakış açısı sunan eserlerdir. Yani sanatsal metinler çok böyle öğretme amacı falan görmezsiniz. Bakış açısı sunması gerekiyor size. Ve bu metinler hayatı ve duyguları derinlemesine inceleyerek insanın zengin iç dünyasını keşfetmesine de yardımcı olacak. Yani doğrudan bilgi vermeyecek, fikir olarak aslında o duyguyu canlandırma görevini de üstlenmiş olacak. Peki metnin yardımcı fikirlerine bakalım. Edebiyat insanın hayatında önemli bir rol oynar ve onsuz eksik kalır insan, değil mi gençler? Yani edebiyat olmadan aslında eksik kalırız. Peki hemen şurayı da yapalım. Kitaplar insanın düşünce dünyasını genişleten, hayatını zenginleştiren araçlardır. Sanat öğretmek amacıyla değil, insanı duygusal olarak tatmin etmek için vardır, değil mi? Peki şimdi sayfa 50'ye kadar geldik. 50'yi de yapalım bence. Yazarın yardımcı fikirleri aktarırken kullandığı düşünceyi geliştirme yolları neler? Yani neleri kullandı? Örnekleme var mı? Var. Karşılaştırma var mı? Var. Tanımlama var mı? Var. Peki bunları niye yaptı? Bunları niye yaptığı yazılı sorusu olarak gelebilir. Aman dikkat diyorum. Okuyucunun konuyu daha iyi anlamasına yardımcı oldu. Karşılaştırma yaparak aslında farklı durumları birbirine bağladı. Tanımlama ile fikirleri daha net bir şekilde de ifade etti. Örnekleme ile paragraf diyelim. Kitaplar insanın iç dünyasını besleyen En değerli hazinelerdendir. Mesela bir romanı okurken karakterlerin yaşadığı olaylar üzerinden kendi hayatımızla bağlantılar kurabiliyoruz. Bu bize yeni bakış açıları kazandırırken aynı zamanda duygusal zekamızı da geliştirmiş oluyor. Kitaplar sadece bilgi değil, yaşam deneyimini de bize sunmuş oluyor diyoruz gençler. Peki Canım Kitap denemesinin konusu, ana fikri ve yazılış amacı nedir? Metnin konusu ıssız bir adada yalnız kalırsak hangi kitaplar alırdık sorusu üzerinden kitaplarının aslında kişinin hayatındaki yeri ve öneminden bahsetmiş oluyor. Metnin ana fikri nedir bakalım? Kitaplar insanın hayatta yalnız kalmamak için başvurduğu en değerli yoldaşlardır, öyle değil mi? Onlar hayatı zenginleştirir ve insanı hayata aslında bağlar diyoruz. Yazılış amacı ne? Kitapların insan hayatındaki vazgeçilmez yerini vurgulamak. Yani kitaplardan vazgeçemeyiz diyor ve onların insana kattığı duygusal, entelektüel zenginlikleri de hatırlatmaktır diyoruz. Canım Kitap denemesinde deneme türünün özellikleri. Şimdi deneme türünün özellikleri de önemli ama hani bu denemede kıyaslayarak gitmemizi isteyecek. Şunu görüyorsunuz, kişisel görüşler ve düşünceler serbest biçimde aktarılmıştır. Çünkü denemenin amacı bu değil mi? Deneme bunu yapar. Kişisel görüşleri ve düşünceleri serbest bir biçimde aktarır gençler. Yazar kesin yargılardan kaçınarak okuyucuyu düşünmeye davet eder. Bakın kesinlik böyle bir mutlaklık yok ama okuyucuyu aynı zamanda düşünmeye davet eder. Günlük dil kullanılmıştır ve sohbet havası vardır. Sohbet havasında yazar. Örneklemeler ve karşılaştırmalar ile fikirleri ne yapar? Destekler. Metin özgürce fikirlerin dile getirildiği bir yapıdadır ve konuya derinlemesine bir yaklaşımda sergilemektedir diyoruz. Çıkış kartı cevaplarına bakalım. 3 yaz. Deneme türü yazarın kişisel görüş ve düşüncelerini serbestçe ifade etmesine olanak tanır. 2. Picasso'nun hatları denemesine gelenekten yararlanmanın önemi vurgulanmıştır diyoruz. 3. Denemelerde yazar kesin yargılardan kaçınarak okuyucuyu düşünmeye davet eder. Zaten tekrar söylüyorum. Denemenin amacı kesin yargılardan kaçınmaktır gençler. İki soru, Picasso eserlerinde İslam hatlarını nasıl kullanmayı tercih etmiştir ve bu sanat akımı üzerinde nasıl bir etkisi olmuştur? Gelenekten yararlanarak sanat eserleri ortaya koymanın modern sanat üzerindeki etkisi nedir? Bir paylaşalım hemen. Picasso'nun Hatları adlı deneme gelenekten beslenen sanatın nasıl özünden kopmadan, yani özünden kopmadan nasıl kullanılması gerektiği konusunda da derin bir bakış açısı sunmaktadır diyelim. Evet, bayağı ilerledik değil mi? Sayfa 50'ye kadar çözdüm gençler. Yani ta birinci sayfadan 50'ye kadar oynatma listemize bir bakın 2026 için, yani sizin için, Maarif model için ve yeni çıkan elinizdeki bütün kitabın 50. sayfasına kadar geldim. Daha ne yapayım? Elbette yapacağım. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ben size şunu yapacağım gençler. Yazılı soruları hazırlayacağım ama bakın tekrar söylüyorum, öylesine sorular değil bunlar ha. Yani o kağıdın aynısını bir bakmışsınız sınavda görmüşsünüz. Geçen sene bunlar çok oldu. Öğretmenleriniz seviyorlar bizim kanalı. Bakıyorlar, beğendikleri soruları alıyorlar. O yüzden aynısını görme ihtimaliniz çok yüksek. Yani geçen sene bu kanalla çalışan öğrenciler yüzleri aldılar, takdirleri aldılar edebiyattan. 100, 100, 100 yani.
O yüzden benden başka tabii neler istiyorsunuz? Onları da yazın. Konu da olabilir, ihtiyacınız olan konu da olabilir. Onları yazmanız çok önemli. Benim aklımda şu anda bir full tekrar yapmak var size. Birinci tema full tekrar olabilir, genel bir full tekrar olabilir. Yanı sıra ne yapmak var? Yanı sıra size gençlerim nefis yazılı soruları hazırlamak var. Geçen sene çok fazla hazırladım. Onlara da bakabilirsiniz. Bunlara da güncel olarak bakmanızı mutlaka öneriyorum ama çok emek verdiğim için küçücük bir beğeninizi istirham ederim. Hala kanala abone değilseniz abone olmanız çok çok kıymetli. Bir sonraki derste yazılılarda, gerçek sorularda görüşünceye dek her zaman olduğu ve daima olacağı gibi kalbim sizinle, güç her zaman bizimle olsun.